Bugün sizlerle P U B G Mobile oynuyoruz. Evet. Şimdi hemen başlatalım.
Maçı başlat Yaşar.
Start the match.
Evet arkadaşlar, şimdi
Get in the car.
hemen girelim oyunumuza. Başlayalım. Başlatalım. Girelim.
Evet arkadaşlar.
Tık. Fıtık. Tavalarım lan seni. Gel lan buraya. Kırmızı şortlu. Bu arada arkadaşlar, eğer yorumlara I D'nizi bırakırsanız sizinle oynarım. Zaten bir arkadaşımız I D'sini bırakmış. Onunla oynayacağım yakında. Tabi İslam'ı kabul ederse. I D'sini bırakanla oynarım arkadaşlar. Ne diyorsun lan? Evet, şimdi Mizisteyn'e gidelim. Mizisteyn'den yılbaşına özel çoraplarımızı giyinelim. Ve herkesin iki bin yirmi dört yılı kutlu olsun. iki bin yirmi dörde girdik. Yanında değişik değişik hareketler yapıyor kardeşim. Özür dilerim. <laughs> Özür dilerim. Bak, videoya aldım seni. Hemen bu çorapları açalım.
Boş boş. Boş boş.
Ya konuşmasana sen bir. Neyse hemen. Çekil ya. Sen sensin. Ya senin yüzünden. Bak. Yapma ya bak. Her şeye bulaşıyor.
Bu
Tamam. Lan M dört on altıyı kim aldı?
Ben sınırdım ama.
Awesome.
Eh. Neyse arkadaşlar. Daha demin koltukta oturduğumuz için bu da kaydı birdenbire yere cırt diye ses geldi. Ona göre.
Neyse. Kartopu tabancası var mı?
Bende var.
Tamam. At o zaman şuraya.
Tamam.
Şuraya atacaksın.
Nereye?
Buraya gel. Üst kata gel.
Ben giriyorum zaten.
Üst kata gel. Üst kata gel. Üst kat.
Dikkat.
En üst kat.
Ha.
Adam çok fazla yedi. Adam çok fazla yiyor. Nerede? Bir daha var. Karşıda mı? Canım bir. Gel aşağı kata.
Hayırdır?
Kit var mı? Sende kit, kit, kit var mı? Versene. Kit değil mi var?
Hı hı. Şu üstünde H yazıyor ya.
Tamam ver.
Tamam.
Tamam tekini ver. Birisi bana vektörle iyi sıktı. Al. Gel çatıya çıkak.
Bu arada benim şeyim yok ya.
Gel çatıya çıkak.
Benim şeyim yok.
Ne?
Dürbünüm.
Tamam.
Awesome.
Veremem ben.
Veririz gel.
I got supplies. Thanks.
Bekleyin arkadaşlar. Chatten yazayım hemen. Bekleyin.
Şundan lazer lazer aldım. Dürbünüm var yani şu an.
Gel. Uh.
Ben anam
Attack the mark. Watch out.
Neyse birazcık duralım. Biraz dolacak zaten birazdan. Zaten ikinci yer Medistin usta. Village'den sonra. Şuradan sonra ikinci yer Medistin oluyor.
Gerçekten öyle.
Medistin'e atladıklarında çatapat indireceğim.
Giremezsin.
İndireceğim, indireceğim. Kendime güveniyorum ben. Geldi mi Gürkan?
Gelmiyor. Burada mı?
Evet.
Aa, nasıl çıktı?
Biz çıkabiliyor ha. Biz oradan çıkabiliyoruz da senin için atıyor. O kartopunu sen çalmıyor ya. Bekleyin. Nerede adam? İşaret atın. Aa, yere düştüm sandım.
Nerede?
Nerededir? Başka kimse yok mu? Neyse hemen.
Adam da yaklaşıyor.
Zaten YouTube'a attım arkadaşlar. Herkesin yeni yılı kutlu olsun. Ekip yeni bir şeyler deneyeceğiz. Yeni yılda. İnşallah. Ben kaykayım yok.
Head toward this point.
Benim de yok.
Gidek gidek.
Head toward this point.
Evet, benim yok.
Marked a location. Search for vehicles.
Gidelim mi?
Ne?
Search for vehicles.
Bekle.
Search for vehicles. Watch out! Excellent work.
Bir yerde adam var da bana sıkıyor.
Şu önde. Bana da sıktı.
Taşta mı?
Attack the mark.
Nerede? Gel aşağı inelim. Kaykay var mıydı burada? Kaykay yok. Kaykay.
Kaykay vermiyor.
Watch out!
Yok ya, veriyor da. Dört numara ölecek büyük ihtimalle de. Birisi buradan bir yerden ahokla sıkıyor aga bize. Bak şuradan bir yerden sıkıyorlar. Baktım.
Marked a location. Attack the mark.
Burada kanka ya, öldürsene.
Nerede?
Okay. Defend the mark.
Gökhan aldı herhalde.
Aldım.
Gel Gökhan'a gidelim. Sen canını bas diyeceğim. Ama hadi Gökhan adamım hadi. Aga be öldük ya.
Hayır. Siz mi öldünüz?
Don't give up. Please recall me.
Öldü mü?
Dört numara bizi kurtar. Hemen yazalım.
Please recall me. Please recall me.
<gasps>
Cehenneme gidecek öldü. Öldü mü?
Ya nasıl? Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.